Sanayinin şu anı bir gezdirin. Tamam mısınız?
Tamam. Sağlam tut lan.
Sanayimizde çıraklarımız biraz eğlenmek istediler. Ben de onlara yardımcı oldum. Kendi aracımla onları çekip sanayide birkaç tur attırdım. Mutlu oldular. Amacım da zaten onları mutlu etmekti.
Tanju abimiz bizim isteğimizi kırmadığı için çok teşekkür ediyoruz. Akşam mesai çıkışımızda bizi eğlendirdiği için teşekkür ediyoruz.